Şöyle karpuz gibi. Diyarbakır karpuzu gibi.
Ne içtiniz lan? Gözlere bak. Kıpkırmızı.
Sana ya ya uğraşıyoruz. Gerçi canım yok, canım var geldi bak bak.
Ne içtiniz oğlum siz? Bonzai içtiniz değil mi? Sigaranın ucu da kulağımda zaten.
Yok ya şunu şunu. Ya
Kendinizi bu yaşta bitiriyorsunuz böyle. Yakışıyor mu?
Doğru söylüyorsun.
Ha? Şu an yolda yürüyemiyorsunuz.
Haklısın abi.
yok biz işte bu.
Ha?
Bununla uğraşıyoruz bununla.
İşte bak arkadaşına bak ne hale gelmiş. Yani
Biz bunları gördükçe ben de utanıyorum vallahi, yalan yok.
az önce yolda yürüyemiyordunuz. Arkadaşınız taşıyordu. Şimdi polis gelse, bu şekilde sizi görse, bu uygulama yapsa ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? Gençliğinizi bu şekilde bitiriyorsunuz.
Aynen.
Yakışıyor mu size?
Benim üç tane dosyam var.
Aslan gibi delikanlısınız.
Üç tane dosyam var abi.
Üç tane dosyam var bak bu yaşta.
yirmi yaşındayım.
Ya. En delikanlı zamanındasın bak. En delikanlı yaşındasın. Şimdi senin var ya vatanına milletine yararlı olman lazım. Arkadaşının haline bak. Kardeşin mi o senin?
Ya yok. Askeriz abi, çarşı.
Askersiniz. Burada mı?
Çarşı.
Burada mı askersiniz?
Fenertepe.
Fenertepe'de askersiniz. Nerelisiniz? Nerelisin sen?
Ben Zonguldak'ta ama burada Maltepe'de yaşıyorum.
Zonguldak, burada Maltepe'de yaşıyorsun.
Karşı.
Ankara.
Ankaralısın. O?
Urfalı, o Ankaralı.
Duramıyor, duramıyor baksana.
Yani yatsın.
Duramıyor yani kafasını birazdan vuracak taşa duvara.
Vallahi.
Yatsın yatsın.
Bak bak bak.
Kendi herkes.
Beyitliğe bak. Lan misafir gelmiş kalk. Oğlum ayıp lan.
Bak adam gelmiş, bak adam. Bir de bak.
Ayıp oğlum ayıp.
İkiz olacaksınız diyor.
Aynı şey ya.
Sana dedim ki almayın dedim ikinci sigarayı. Almayın, almayın.
İkinci sigara içmeyecektiniz değil mi?
Almayın almayın.